Özgüven, kendimizle ilgili fikrimizi, kendimizle ilgili yargılarımızı ya da insan olarak kendimize verdiğimiz değeri yansıtır. Bu yansıtmayı günlük hayatımızda çeşitli roller içerisinde görebiliriz. Ama biz özgüvensizliği başarıyla çok fazla yan yana düşünmeyiz. Oysa ki çocukluk döneminde sürekli eleştiri alan bir çocuk ya da sürekli birileriyle kıyaslanan, sürekli yaptığının bir türlü kabullendiremeyen ve tatmin edilmeyen bir çocuk, yetişkin olduğunda iş hayatında sürekli yükselme arzusu ve isteğine sahip olur. Başarı odaklı olan kişilerin ne kadar özgüvenli oldukları hakkında çokça yorum yaparız. Yani bir kişi işinde sürekli terfi ediyorsa ne kadar kendine güvenli birisi deriz. Ya da işini çok mükemmelliyetçi bir şekilde yapmaya gayret ediyorsa işini çok, çok seven, özgüvenli bir kişi olarak ifade ederiz. Aslında bunun özgüvensizlikle alakalı olduğunun kişi de kendisinin farkında değildir. Eleştiri almamak için, başkaları tarafından onay alabilmek için bu kişi hayatı boyunca işkolik olarak hayatına devam eder. Ve işiyle alakalı sürekli bir tatminsizlik, bulunduğu konumla alakalı sürekli bir yükselme arzusu ve isteği içerisindedir. Kendisini eleştirecek hiçbir açık oluşturmamaya çalışır. Yaptığı terfilerde ise mutluluğu bir türlü yakalayamaz. Yani bu kişi kastettiğimiz şekilde özgüveni yüksek olan kişilerin yaşadığı başarılardan farklı olarak işteki başarısı onun içsel dünyasına ve sosyal hayatına ve aile hayatına olumluluk olarak yansıyamaz. Mutlaka evde de ya da çıktığı bir sosyal ortamda da sadece işi aklındadır. Sadece işiyle meşgul olmak ister. Geçirdiği diğer zamanları onun işiyle alakalı çözmesi gereken sorunlardan çalınan bir zaman olarak bakmaya başlar. Ve eğer iyi bir kazanç elde etmeye başladıysa da bu kazancını hayatını mutlu edecek şekilde kullanmayı tercih etmez. Ya da kendisini olumlu yönde besleyecek etkinlikler, sosyal ortamlar, tatiller vesaire çok gerekli görmez. Onun için tek önemli şey bir başkasının onun yükseldiğini görmesini sağlamaya çalışmaktır.
Sürekli yetersiz görülmüş, davranışlarının ve başarısının sürekli eksik görülerek ya da en yakın akraba çocuklarıyla kıyaslanarak, bak onlar, onun çocuğu bunu yaptı ama sen daha düşüğünü yaptın. Bak onun çocuğu şöyle yapıyor ama sen böyle yapıyorsun diye büyütülen çocuklarda çocukların yetişkinliklerinde sürekli bir çalışma isteği ve artık eleştirilmemek üzere yaşam şeklinin ortaya çıktığını görüyoruz. Sahip olduğumuz olumlu iş potansiyeliyle özgüvensizliğe bağlı olarak çalışma azmini birbirinden ayırmak gerekir. Üretken insanlar tabii ki hayatımızın hedeflediğimiz noktasındalar. Tabii ki idealize edilen durum potansiyeli sahip kişilerin, yüksek çalışma potansiyeline sahip kişilerin bu potansiyellerini görmek, üretken bireyler olarak hayatlarına devam etmek. Fakat o kişilerin elde ettikleri başarılarından mutlu olduklarını, haz aldıklarını, aileleriyle beraber bu işin içinde olduklarını ve ailelerini de ihmal etmeden başarıya ulaştıklarını görebiliyoruz.